Canlarım benim. Çok tatlılar ya. Alın hadi bakalım yiyin. Hadi bakalım. Size mama getirdim. Hadi yiyin. Bahçenin güzelleri. Sizi bahçenin güzelleri sizi. Çok tatlılar. Hadi yiyin bakalım. Hadi yiyin hadi. Bak. Size bir dahaki sefere Fatih abiniz süt getirsin. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Kızmak yok. Bak anneniz ta nereye gitti siz yiyin diye, gördün mü? Ya. Hadi yiyin güzelce. Kalanları da karıncalar yer. Küçük kırıntıları da karıncalar yesin. Hadi kızmak yok, kızmak yok. Güzel güzel yiyin bakalım. Oh maşallah. Çok tatlılar ya. Aç kalmış bebekler, aç. Aç kalmış benim bebeklerim. Anne de oraya gitti. Bebekleri de burada.